Günaydın arkadaşlar. Ben Atacem. Bugün sizlerle birlikte <laughs> magazin videosunun ikincisini çekiyoruz. Bu arada gene kahvemi aldım geldim. Gene kahvemi değil. Geçen sefer çay içiyordum. Şimdi kahve aldım geldim. Hafif soğumuş çünkü videodan önce ufak bir hazırlık gerekti. Love me, love me, say that you love me. Sakalımı kesse miydim ya başlamadan önce? Bilemedim hiç. Keseyim. Neyse işte öyle. Sonra şimdi geldim. Saçlarımı da topladım. Çünkü artık saçlarımı toplamayınca çok rahatsız oluyorum. Çok önüme geliyor. Buralara kadar geliyor. Rahatsız olmaya başladım artık. Kestirsem iyi olacak ama dışarı çıkamıyoruz biliyorsunuz. Ya zaten biraz da işin bahanesi dışarı çıkamamak. Çünkü ben de kendime yakıştırıyorum. <laughs> Güzel ama beğeniyorum ya kendimi. Buradan kendime selam olsun. Şimdi aha bugün seçtim. Gene gönderilerimizi özenle seçtim. Ve en önemlisini sona sakladım. O kadar sinir bozucu bir şey var ki en sonda. Onu sonradan göreceksiniz. İlk magazin haberimiz Hande Erçel'den helal olsun dedirtecek hareket başlığıyla atılmış bir magazin. Şöyle, Sen Çal Kapımı'nın yıldız başrol oyuncusu Hande Erçel 24 Kasım olan doğum gününe özel sevenlerinden Kansersiz Yaşam Derneği'ne bağışta bulunmalarını istedi. Yıldız oyuncu aynı zamanda kendisi de büyük bir bağışta bulundu. Hande Erçel'in bu hareketi alkış topladı. Siz ne düşünüyorsunuz diye bir manşet atılmış Instagram'da gene. Yine bu arada şeyden buldum. Keşfetten buldum. Herhangi bir şekilde gidip araştırıp bulmuyorum bunları tabii ki. Çünkü o günün gündemine göre çıkıyor zaten önüme. Magazinde genel olarak takip eden bir insan olduğum için yani ne yapalım? Herkesin bir <laughs> yırtık çorabı var. <laughs> Magazinde takip eden bir insan olduğum için merak ettim ve haberi okudum. Sonrasında da yorumlara indim. Aşağıda şey yazıyorlar mesela. Bunu çoğu ünlü yapıyor zaten. Kendisi ilk değil sonda olmayacaktır. Bu kadar büyütmeniz inanılmaz enteresan. Takipçilerinde, sayfalarında. Aslında büyütmek değil bu. Yani her ünlü yaptıkça zaten bunları ortalamanın üstünde göstermeye çalışıyor. Çünkü öncelikle zaten yapılması gereken bir şey. Güzel örnek teşkil eden bir davranış ve bu güzel örneğin örnek olabilmesi için gösterilmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten bir yerlere yardım etmeyi unutmuş olduk ya. Ya ben de çok şey yapmak istemiyorum tabii ki. Kendim neyim, kimine eleştiriyorum ama birazcık da yani yapılması gereken şeylerin açıkça yapılması sizleri niye bu kadar sinir ediyor ben anlamıyorum. Bence gayet mantıklı yani yaptığı hareket. Yine hiç yapılmayanı yapmış. Daha önce kimse yapmamıştı. Evet, bravo. Ya daha önce kimsenin yapıp yapmaması değil olay. Olay dikkat çekmesi. Niye dikkat çekmesi? Yani gidip başka bir şekilde de gündeme oturabilirdi. Daha çirkin şekillerde de gündeme oturabilirdi ama kendi doğum gününde Hayranlarından bağış yapmalarını istemiş. Aslında çok da güzel bir davranış. Niye bu kadar sinirle karşılık veriyorsunuz anlamıyorum. Bence gayet mantıklı. Herkes yapmalı. Yani benim de doğum günümde atıyorum mesela ben bir doğum günü hediyesi olarak şey düşünebilirim. Hani var ya o ağaç dikti, şu kadar ağaç. Sizin adınıza ağaç dikti. Çocuğunuzun adına ağaç dikti falan filan. Onlar manevi değeri yüksek olan hediyeler. Bir ormanda 5 tane ağaç senin adını taşıyor. Yani gayet güzel bir doğum günü hediyesi falan olabilir yani. Bu tip şeylerin yapılması gerekiyor bence. Yani çok da bu kadar sert çıkışların yapılmaması gerekiyor. Mesela bak bize ne yazmış. Size neyse takip etme yani. Size neyse takip etme. Geri zekalı. Herkes yapıyor. Bir tek o değil. Hatta Eda Ece doğum gününde değil her hafta yapıyor. Eda Ece'nin bunu her hafta yapması bilmiyorum ya. Ben bu konuda yani çok güzel buluyorum bu davranışı. Eda Ece'nin her hafta yaptığını bilmen de Eda Ece'nin de sonuç olarak gündemde olmasını sağlıyor. Yani bir şekilde bunlar PR çalışması veya değil. <laughs> Yani yapılması gereken hareketlerin yapıldıktan sonra ortaya çıkması niye bu kadar insanları sinir ediyor ben anlamıyorum. İğrenç yazmış adam ya. İğrenç yazmış. Altına biri yazmış. Ne iğrenç. Birçok insana bağış yaparak hayatını kurtarması mı? Geçin kardeşim geçin bu işleri yazmış. Kes lan yazmış altına. Ulan hıyar. İt. İt. Bakma abi. 3 tane yorum atmış. Aynı adam bu arada ya. Aynı adam. Adam mı kadın mı bilmiyorum ama aynı kişi. 3 yorum atmış. 3. 3. Abi bakma artık. Atma yorum. Git. Bakma git. Geç şunu geç yani. Geç geç. Niye bakıyorsun ki? Niye bakıyorsun? Bakmamda herhangi bir neden yok. Yok yani yok. Abi git bakma ya. <laughs> Bakma abi. Aa, sinir oldum ya. Vallahi o kadar sinir oldum ki bunu geçeceğim. Bir diğer haberimiz Serhat Doğramacı'nın MasterChef'te evlenmesiyle alakalı. <laughs> Serhat Doğramacı MasterChef yarışmacısı. Çoğu insan da Serhat'ı destekliyor oldukça. Ama <laughs> şöyle çok şımarık biri. Aşırı kasıyor, becerikli olabilir ama şef falan olamaz bundan. Çalışacağı yerde şef olursa mutfak personelinin vay haline. Ya açıkçası bilmiyorum siz hangi birikimle yazıyorsunuz bu yazıyı ama beğenilen bir yarışmacı varsa ortada ve becerikli olan bir insansa niye katlanamıyoruz anlamıyorum. Yani şef falan olamaz. Hadi lan oradan hıyar, sen kimsin? Sen şef misin de şef olamaz diyorsun. Mutfak personelinin vay haline. Ulan sana ne? Sen misin mutfak personeli?
Altında mı çalışacaksın adamın?
Niye yani bu yara nereden? Yani bu gocunuyoruz ama bu yara nereden yani? Arkadaş niye bu kadar ilgileniyor bu insanlar bir şeylerle ben anlamıyorum. Şef falan olamaz. Bir şey derdim de. Family friendly YouTube channel yani, anladın mı? O yüzden bir şey diyemiyorum. Bu arada bir sürü güzel yorum var. Onların arasından kötü yorumları seçip onlara yükleniyorum. Başka türlü hepsi kötü değil yani yorumların, merak etmeyin. Bunlardan şef mef aşçı maşçı olmaz. Bunların işi gücü şov. Gene aynı. Gene aynı. Aşçı olmaz. Bunlardan şef olmaz. Bu senden bir şey olmaz kafasında Olan insanlardan artık tiksinmeye başladım. Bundan bir şey olmaz. Sana ne lan? Sana ne lan? Sana ne lan? Olmazsa olmasın. Allah Allah ya. Ya olmazsa ne olacak yani? Tamam, adam gitti MasterChef'e, tamam mı? Bir sürü yemek yaptı, yarışmayı kazandı. Sonra da şef olmaktan vazgeçti, gitti mühendis oldu. Sana ne? Sana ne yani? Sana ne? Abi ben yönetmen olmak istiyorum. Ben yönetmen olmak istiyorum. Bundan yönetmen olmaz diyor biri. Ulan sana ne? Olmazsa da olmasın yani. Ne kaybederim ki? En fazla ne kaybedebilirim ki? 5 yıl okurum. Sonra da derim ki ulan ben bu işi sevmiyorum herhalde. Başka bir şey yapayım derim. Ve sonra oradan yürürüm. Yani hayat uzun, yeterince vakit var. Sorun yok. Hata yapmak için çok da korkmaya gerek yok. Yani bir şey istiyordur adam. Gider MasterChef'e girer. MasterChef hayalidir onun. Yapar MasterChef'i, sonra çıkar şef olmaktan vazgeçer. Bu kadarmış. Bitmiş. Hayali bitmiş yani. Bu kadar. Hayali MasterChef'e girip MasterChef olup zirvede bırakmakmış mesela adamın yani hayali. Olamaz mı? Olabilir. Sana ne? Yani şef olmaz bundan. Ben bir şey demiyorum ya. Ayıp yani. Terbiyesizlik ya. Geçelim, bunu da geçelim ya. Ben sinirlendikçe geçeceğim bunları ya. Bir de şey var. Allah'ım en çok, en çok buna sinirlendim. Bütün hafta boyunca en çok buna sinirlendim. Sırf bu videoyu çekmek için bekliyorum. Şeyin başında, videonun başında bile söyledim. Bu salaklık, bu salaklığı, kusura bakmayın biraz ışık yansıyor. Bu salaklığı gerçekten durdurmak lazım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak başlıyor.
Ne demek ya? Müslüman Türkler cahil, kendi dışkını yiyenler normal.
Dışkıyı yiyin. Ha.
Yani bu ne ya?
Hoca dedik diye Berat Kemal bana kızmış. Berat Bey diyor ki böylelerine lütfen hoca demeyin.
Haklı.
Gerçek hocalara hakaret oluyor demiş. Sağlık Bakanlığı'nın bunu doktorluktan alması lazım demişler. Ece lütfen söyle, Osmanlı mı cahil? Her padişah en az 5 dil biliyordu demişler. Kadife Hanım.
Öncelikle adam jeoloji doktoru. Geri zekalılar. Sağlık Bakanlığı bunun doktorluğunu alamaz. Adam jeoloji profesörü. Adam jeoloji <laughs> profesörü. Salaklık yapmayın. Tıp doktoru değil bu adam. Bunun doktorluğunu alsın Sağlık Bakanlığı. Abi Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı diyor adam ya. Adam Sağlık Bakanlığı diyor ya. Sağlık Bakanlığı alsın diyor ya doktorasını. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? O kadar sinirlendiriyor ki beni böyle şeyler. Nasıl bir insan bu kadar gerizekalı olabilir ki ya? <laughs> Abi nasıl olabilir ya? O kadar sinirliyim ki şu an. Yani diyor ki Sağlık Bakanlığı doktorasını alsın adamın. Doktorluğunu alsın diyor. Doktorası değil. Sağlık Bakanlığı diyor, doktorluğunu alsın bu adam. Başım yemin ederim ağrıdı ya. Bir de adam profesör.
Ben emin değilim senin okuduğun okuldan ama adam profesör. Kaç ülke gezmiş, kaç dil biliyor, kaç insan tanıyor. Senin hayatında yüz yüze görüşsen kalbinin dayanmayacağı insanlarla sıkı fıkı muhabbet ediyor bu adam. Tamam mı? Yani artık saygı duymak lazım bazı insanlara yani. Saygısızca buna hoca demek gerçek hocalara hakaret olur. Çok da fazla ileri gitmek istemiyorum hocalık mevzusunda ama gerçekten kendine hoca dedirten insanları bir araya toplasak ve Celal Şengör'e hoca diyen insanları bir araya toplasak, kendine hoca dedirten insanlarla Celal Şengör'e hoca diyen insanlar bir araya toplansa bu taraf daha fazla olur. Bu kadar çok hocanın bir memlekette işi ne, değil mi? Hoca dediğim cami hocası gibi değil. Mesela ne hoca olur? Bak bu adam hoca mesela. Bu adam hoca. Bu adama hoca demek ne oluyor? Bu adama hoca demek Celal Şengör'e hakaret değil mi peki? Adamın yaptığı genellemeleri anlamak için birazcık da izlemek lazım. Öyle tek cümleyi alıp bir yere koymakla olmuyor. Mesela benim herhangi bir videomdan aldığınız herhangi bir cümleyi ben kefil olmam. Bütün videoyu izlerim. O videoda ne demişim, ne dememişim ona kefil olurum. Videoya kefil olurum ama içinden aldığınız bir söze kefil olmam mesela. Celal Şengör'de de durum aynı olabilir. Müslüman Türkler salaktır demiş olabilir. Bunu cümle içinde kullandığında ortaya çıkardığı anlamın anlaşılması gerekiyor bence. Yani Celal Şengör'e eleştiride bulunmak için belirli bir bilgi birikimine sahip olmak gerekmez mi sizce de? Adamın bunca doktorası var, bunca enstitülerde okumuş, bunca yerlerde çalışmış, bunca programlara katılmış. Senin hayatında geçirdiğin gün sayısı kadar adamın belki de tezi var. Yani bilemezsin ki. Yani kulağım tıkandı, kusura bakma. Yani çok, yemin ederim çok yoruyor bu insanlar beni. Ve gerçekten artık sinir olmaya başladım. Yani insanlar niye bu kadar gerizekalı ya? Bak bu cümleyi mesela, bu cümlemi alıp bir yerde kullanırsanız linç yiyebilirim. Değil mi? Bu insanlar niye bu kadar gerizekalı dediğimde hedef kitlem belli. Çok linç yemem. Ama insanlar niye bu kadar gerizekalı dediğimde aslında siz cümlenin altında benim hedef kitlemi biliyorsun. Yani size, bana, kendime, yanımdakine falan salak demediğimi biliyorsun. Hedef kitlem belli. Yani düşünmeden eleştirenler, bu magazinciler, yani hep bütün magazinciler değil, bu magazinciler yani mantıklı hareketler yapmıyorlar. İnsanların azıcık mantıklı, azıcık düşünerek, azıcık araştırarak bir şeyler yapması lazım. Ben bile mesela videolarımda 3-4 kaynaktan yer yer faydalanmak zorunda kalıyorum. Çünkü bazen söyleyeceğim şeyler bazılarının zoruna gidebilir. Bu yüzden de yani düşünerek videolarımı yapmam lazım. Siz niye düşünmüyorsunuz? Cümle kurarken bu kadar düşündüğünü söyleyen biri neden düşünmeden insanları eleştiriyor? Bunu mesela anlamış değilim. Artık birazcık düzelmemiz lazım. <laughs> Yani bu şekilde olmaz. Bu değil yani. Böyle değil. Bu şekilde olmaz. Yoruyor insanlar. İnsanlar beni yoruyor. Daralıyor içim. Allah daralıyor.
Neyse bu videoyu bitireyim. Editleyeyim. YouTube'a atayım. Bu videoda gene çok sinirlendim. Gene hatlar karıştı, kayışlar koptu ve kahvem bitmedi. O kadar sinirlendim ki kahvem bitmedi ve yorumları okumadım Celal Şengör'ün videosundaki, farkındaysanız. Celal Şengör'ün videosundaki yorumları okuyamadım çünkü gerçekten deli ediyor insanları yani. Celal Şengör'ün videosundaki yorumlara baksam sanırım deli olurdum gerçekten ya. Yani gerçekten kırıp dökebilirdim. O kadar sinirlendim ve ayıp yani, gerçekten ayıp. Başka bir şey demiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalımı paylaşırsanız çok sevinirim. 100 aboneye ulaşınca çünkü URL yukarıdaki onu düzenleyebiliyorum. Onu Atacem Ertugrul yapmak istiyorum artık ya. Neyse hadi izlediğiniz için teşekkürler. Öptüm hepinizi. Hoşçakalın. Bay bay.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie.